Ayşe'cim hoş geldin canım. Selamlar. Biraz toparlanalım. Sesimden de bellidir. Pek iyi değilim. Bir açıklama yapacağım. Sağ ol canım benim. Sen de benim evime hoş geldin. Ay, kafam gitti. Kahve yapıyorum da Nescafe'nin üstüne dem koyuyorum. Gülsüm'üm hoş geldin canım. Yorum yapabilirsin diye senin modunu alıyorum ben. İlk kez ben de bir açıklama videosu canlısı yapıyorum. Keşke böyle olmasaydı. Biraz toparlanalım. İlacı içebildim Gülsüm. Şöyle daha dokunmadan ağzımın tadıyla bir kahve içeyim. Ortalama zaten bana gelen 15-20 kişi oluyor canlılarımı seyreden. Saatte uygun mu bilmiyorum. Hazır konuşmaya gücüm varken bir anda düşünüp açayım dedim. Sonrasında yapamam. Toparlanalım. Sonradan da izlerler. Zaten açma sebebim de oldu, oydu. Farkında olmadan kısa zamandır buradayım. Disipline girip doğru düzgün videolar, canlılar çekemedim ama ona rağmen bir aile olmuşuz burada. Sağ ol Ayşe'cim. Eski videolarıma kadar destek yorumları geliyor. Farklı şeylerden dolayı benim burada olmadığımı zannediyorlar. İnsanlar en azından hani merakta kalmasın. Bir süre ne kadar sürer? İnşallah bu YouTube için değil, YouTube'un içine yani edeyim. Bu anlatacağım şeyler düzelir de inşallah. YouTube olmasa da olur. Öyle güzel haberlerle gelirim size.
Ama dediğim gibi farkında olmadan beni çok insan sevmiş. Eski videolarıma kadar yorum geliyor. Zaten ben asıl Instagram'da paylaşım yapıyorum. Telefon numarası olmadığı için oraya yazıyorlar. Çatıdan beni Instagram'dan takip edip izleyenler varmış falan filan, neyse. Pelin komşu, aleykümselam. Evet. Bir 9 kişi olduk, dinleyen dinlesin. Zaten bu canlı kayıtlı kalacak. Merak edenler, neden olmadığımı merak edenler en azından orada öğrenir. Öncelikle benim rahatsızlıklarım vardı. Bir süredir o yüzden keyfim yok. En son yaptığım canlı da bununla ilgiliydi. Kullandığım ilaç çok ağır bir ilaçtı. Uzun zamandır kontrollerime gidemiyordum. İlacın kesilmesini de istemiyordum. İlaç beni çok rahatlatıyordu ama farklı yerlerde sorunlar yaşattı bana kullandığım ilaç. Teşekkür ederim Pelin. Psikolojimi çok etkiledi. Tüm kan değerlerimi düşürdü, karaciğer enzimimi bozdu. Aşırı mide bulantısı yaptı. 2 ay gibi bir sürede bayağı bir kilo verdim. Yemek yiyemedim. Yataktan bile canım kalkmak istemiyordu. Bizim Gülsüm, Zeynep, Elif zaten bunu çok detaylı biliyor. Bu yüzden son canlım kötüydü. Çok duygusaldım. Ne yapacağımı bilmiyordum. İlacı kesmeye karar verdik. Doktorum öyle söyledi. Muayenesine gidecektim ama araya annem girdi. Ben babamı, Çiğdem ablacığım hoş geldin. Tekrardan şöyle başlayayım. Açıklama yapmak zorunda hissettim kendimi. İyi değilim, burada yokum. Bunun sebebini söylemek istiyorum. Çünkü farkında olmadan beni insanlar sevmiş. Zaten desteğinizi biliyordum. Eski canlılarıma kadar bana destek mesajları geliyor. Burada olmamamın sebebini öncelikle anlatıyorum. En son bir canlı yapmıştım. Ciddi sağlık sorunlarım vardı. <clears throat> Tam kendi sağlık problemlerimle ilgili bir hastane yoluna tekrar başlamışken annemle ilgili sıkıntı başladı. Bu canlıyı yapacağım ki insanlar merak etmesin. Bunu borçlu hissettim kendime çünkü siz beni izlediniz, destek verdiniz ve izlerken sevdiniz. O yüzden bana yazıyorsunuz. Bildirimler geliyor ama hiçbirine dönesim gelmiyor. Ben babamı akciğer kanserinden kaybettim. Babamdan sonra 11 tane en sevdiğim insanı bir sene içinde kanserden kaybettim. O bir sene içinde annem inme geçirdi. Sıkıntılardan. Ablam meme kanserine yakalandı. Ablam meme kanserini atlattı.
Çok uzun yorucu bir tedavisi oldu onun, ameliyatları oldu. Geçen aylarda başka yerinde sıçrama olduğu için oradan da ameliyat oldu. Tam onu atlattı derken basit bir belirtiyle annemin de mesanesinde tümör bulundu ve acile ameliyat ettirmemiz gerekiyor. İçeriye yerleşmeden, büyümeden. Yeni oluşan ve hızlı büyüyen bir tümör. Annem bir sene içinde 3 tane ameliyat oldu. Annem çok zayıf. Genç kızken de zayıfmış. Doğum yaptığında da zayıfmış. Hamileyken de zayıfmış. Annem yer, çok da yemez ama hep zayıftı. 35 kilo, öyle söyleyeyim size. Bana annemden gelmiş zaten bu romatizmal hastalıklar. Tedavimiz de aynı. O düzenli kontrollerine gidiyor. Sürekli tahliller yaptırıyoruz. Annem bizim için değerli. Özellikle iki ablam sürekli eli üstünde. Ben çünkü artık kendi halime kaldım. Kafası kaşınsa, yani öyle söyleyeyim, o kadar basit şeylerden yüzünde bir sivilce çıksa hemen doktora götürüyoruz. Hemen ilgileniyoruz. Biz zaten 4 kardeş bir anne kaldık kala kala. Herkes öldü. Kalan da kötüler oldu. Hemen doktor arayışına girdik çünkü annemin bu bir sene içerisinde olduğu 3 ameliyat gözlerinde hasar bıraktı. Vücudu bunu kaldırabilir mi? Kapalı bir ameliyat mı olacak? Nasıl olacak bilmiyoruz. Doktor bulduk bir tane. Bir profesör bulduk. Bütün her şeyini hazırlayıp bu hafta bitirmemiz gerekiyor ki en yakın zamanda oradaki tümör alınsın. Yani durum bu. Benim bitmek bilmeyen, başa gelip saran, babamdan beri sanki böyle babam bir boyut kapısı açtı bize. O boyut kapısı sürekli bir kısır döngüye çevirdi hayatımızı. Birinin hastalığını öğreniyoruz, dönüp dolanıyoruz tekrar. Ya bir de şaka gibi sadece akraba değil, aile dostlarımız, bir sofrada oturduğumuz, sohbetimizin olduğu çok sevdiğim insanları da kaybettim. Hatta bunlardan bir tanesi şimdi babam çok severdi rahmetli. Akciğer kanseri o da. İkinci ameliyatını oldu ve yoğun bakımda. Geçecek Allah'ın izniyle. Ben o biyopsilerin falan kötü çıkacağına inanmıyorum. Yani şu anda ilk süreç hemen o kitle orada daha da büyümeden ve kas dokusuna yerleşmeden ya şu anda sıfır şeyinde. Kanser biliyorsunuz evre evredir, sıfır evre. Çünkü daha yeni oluşmuş bir tümör, kas dokusuna yerleşmemiş. Ben sonucunun iyi çıkacağına inanıyorum ama işte beni neler beklediğini de biliyorum ya, bunu sürekli döngel olarak yaşadığımız için o yaşayacağım süreci biliyorum. Çocuklar var, hep güçlü durma. O ağır geliyor insana. Hoş geldin Zeynep'im.
<clears throat> Söyleyeceklerim bu kadar. O yüzden yoktum. Hani yorumlarda hala yazıyorsunuz. Bunun sebebini farklı sanıyorsunuz ama benim hayatta o kadar farklı önceliklerim var ki. Öncelikle kendim, çocuklarım, şimdi annem. Bu da gelecek geçecek Allah'ın izniyle. Sizin bu durumu farklı algılamanızı istemedim. Bana yazdıklarınız evet bildirim olarak geliyor ama ben ne YouTube izliyorum, ne bakıyorum. Bir dün kızlarla görüştük, durumu anlattım. O kadar. Sizlere haber vermek istedim. Yani YouTube'muş bilmem neymiş zaten hiç umurumda değil. Geçecek. Böyle insan hani telefon çalar korkarsınız ya. Böyle iyi olduğunda artık korkuyorum yine arkasından ne gelecek diye. Bitmiyor çünkü bu illet hastalık zaten o kadar çok yaygınlaştı ki. Herkes kanser, herkes kimden duysam atlatmışlığı var ya da hastaneye gidiyorsun, onkoloji bölümleri dolu, herkes de var. Ben de mesela büyük risk altındayım. Yani bir de çok sinsi seyrediyor. Sürekli doktora giden, kronik hastalığı olan bir kadın benim annem. Özel doktora gidiyoruz. Sürekli bütün rutin testleri, check-up gibi her şeyi yenileniyor. Annem de aynı ilacı kullanıyor benimle birlikte. Kullandığımız ilaçlar çok ağır çünkü. Bu işte böbrek fonksiyonlarını, karaciğeri etkileyen ilaçlar, kortizon, bağışıklık baskılayıcı ilaçlar. Bu yüzden A'dan Z'ye bütün tahlilleri yapılırken hiçbir belirti vermemesi, tek belirtisi şey oldu. Kan sulandırıcı kullanıyor annem daha önce beyin kanaması geçirdiği için. Tıkalı bir damarı var. Onun sayesinde bir kanama oldu. Yoksa ne enfeksiyon, ne işte kültürde, ne kan değerlerinde hiçbir şey çıkmadı ve ağrısı yok. Aynen hastanede olmasa da bir de bize söylemiyor. 2 hafta önce oldu bu. Annem balığı çok sever. Siz de biliyorsunuz benim eşim geç geliyor. Annemi çağırdım, beraber gittik, balığımızı aldık, pazara gittik. Yemek yerken öyle bir şekilde söylüyor ki ablam da ona çok kızıyor zaten. En ufak bir şeyi bana söyle diyor. Bugün bana ne oldu biliyor musunuz dedi gülerek. Ne oldu dedik. Tuvalete bir gittim dedi, tamamen idrarım kandı dedi.
Biz ablamla baka kaldık. Ablamın gözlerinden o saymak istediklerini tahmin edebiliyorum. Çünkü diyoruz ki ona en ufak bir şey senin kullandığın ilaçtan kaynaklı olabilir. Ya da sen önemsemeyebilirsin ama hastalığın için önemli olabilir. Sağ ol sevgilicim, hoş geldin. Sonra tahlil falan tekrardan doktoru istedi. Temiz çıktı. Kemik ölçümüne gidiyor. O sırada hastanede tuvalete gidiyor. Tekrar görüyor. İşte diyorum ya, biz annemizle çok ilgileniyoruz. Sürekli elimiz üstünde. Ablam hemen o anda işte ultrasonunu çektiriyor. Doktor anlatıyor neyin ne olduğunu. Söylemiyordu da yoksa. Aman ağrım yok ki, bir şey yok ki, yanma yok ki. Bu kadar sinsi ilerliyor. Babamın da öyle. Babamın 4. evre kemiklere metastaz yapmıştı. Babamın biz ölümünü 1,5 ay kala öğrendik. Ayakta gezen sağlıklı bir adamdı. Sadece sırtı ağrıyordu. Hani doktorlar da diyor ki en ufak kendinizde bir değişiklik hissettiğinizde gelin. Gidiyoruz da ilgilenmiyorlar zaten. Tek şeyim anne tarafında bizde beyin hastalığı var. Kanser yok. Baba tarafım yoğun. Ya baba tarafımda ölen herkes kanserden öldü. Ben inanıyorum ki bu agresif, kötü huylu bir tümör değil ama işte ameliyat olacak ya, canım ona sıkılıyor. Bir senede 3 ameliyat, beyin ameliyatı oldu. Durum böyle. Yazdığınız mesajlar için teşekkür ederim. Desteğiniz için teşekkür ederim. Bu kadar kısa zamanda beni sevmişsiniz ve beni merak ediyorsunuz olmayınca. Başkalarının canlılarında görmeyince merak ediyorsunuz. O yüzden bunu üstümde yük hissettim. Hani belki bir saat sonra açayım desem açamayacaktım. Hemen mesajları okuyunca bir anlık kararla bir açıklama bende. Bana da nasip oldu bir açıklama. Yoksa YouTube'muş, bilmem neymiş. Şu anda annemden önemli hiçbir şey yok. Sevdiklerimde kim rahatsızsa, kimin sıkıntısı varsa benim önceliğim odur. Biliyorum Gülsüm'üm. Geçecek inşallah ama bu süreci kaçıncı kez yaşayışım. Ve eskiden şeydim Gülsüm, biliyorsun, güçlüydüm. Beden sağlığım vardı. Destek oluyordum. Şu anda ben de ayak bağıyım ablamlara mesela. Gitsem ne yapacağım? Ayak bağıyım. 2 gündür tutmuyor vücudum. Çok kötüyüm.
Yine yaparım yani. Belki de onlar olduğu için onlara güveniyorum. Tek başıma olsam elimden geleni yaparım zaten. Annem olursa Allah'ın izniyle ameliyatını atlatsın. Zaten evlerimiz yakın. Hastane ablama yakın olduğu için herhalde bir süre orada kalır. Sürekli buraya gelip annemi götürmesinler. Önemli değil. Anne, ablam da kalsın, ben de kalsın. Onun 4 tane evladı var. Bir bekar ablam var. Onunla yaşıyor. 4 tane evladı var. Ona sahip çıkan, yalnız bırakmayan. Ama işte beni üzen şey eski sağlık gücüm yok. Kendime zor bakıyorum çünkü. Benden bu kadar. Bana gösterdiğiniz destek için çok teşekkür ediyorum. Hakkınızı helal edin. Unutmadan özellikle bu canlıyı açtım ki mesela dün Gönül, ilk Gönül'le konuştuk. O dergahlara gidiyor. Kalp gözü çok temiz. Ben Gönül'ü çok seviyorum. Ondan dua istedim. O kadar çok dua okuttu ki anneme. Bir huzur geldi içime. Kimin duasının kabul olacağı bilinmez. O yüzden dualarınızı da istemek istedim. Beni seven burada 10 kişi dua etse belki Rabbim birinin duasını kabul eder. Dualarınızı esirgemeyin. Annem bunu atlatsın, ameliyatını olsun. Ben de buraya sevinçle geleyim. Sıfırdan başlamış bir halde geleyim. Evet, maneviyatı çok kuvvetli. Ya onun sesi böyle huzuru veriyor, konuşması. Elektrik mi diyorlar, ne diyorlar? Onda o enerjiyi çok güzel alıyorum ben. Atlatacağız inşallah. Bu da geçecek. Ama geçene kadar da işte <laughs> korkuyorum. O babamdaki, ablamdaki o yaşadığımız süreçteki güç yok maalesef. Bu sefer kendime hemen şey yaptım. Mesela babamı öğrendiğimde hastanede biz, benim bekar ablam, anneannem, dedem o zaman Alzheimer'dı. Onlara bakıyordu. Babamın yanında hastanede evli ablamla ben duruyorduk. O 1,5 ay çok güçlüydüm ve biz babama kanser olduğunu söylememiştik. Gizlemiştik. Ona hep böyle mutlu gözüktüm. Hiçbir şey yokmuş gibi gözüktüm. O zamanlar çok bedenen, ruhen, her yönden çok sağlıklıydım. Ama şimdi o gücüm yok çünkü onun üstüne çok yaşadık biz bunu. Ablam atlattı Allah'ın izniyle. O kontrollerine gidiyor. 2 ay önce tekrar bir ameliyat oldu. Annem de atlatacak inşallah.
Hepinize çok teşekkür ederim. Dualarınızı esirgemeyin. Güzel haberlerimi bekleyin, öyle diyeyim. Burada güzel bir müzikli canlı açıp size haber veririm. Haber vermeye geleceğim yani size. Atlattı bitti diye. Erken saat. O beni seven o 20 kişilik kitle var ya, bana hep destek olan, beni bırakmayan, benim için sayılar, şeyler önemli değildi. Çünkü ben satış kanalıyım. Satışımı arka planda yapıyordum. Burada sizinle sohbet ediyordum. Hiç öyle bir hırsım olmadı. Çünkü hayat gerçekten arka planda gerçekten çok zor. Sorumluluklar çok zor. Kimse kimsenin ne yaşadığını bilmiyor. Burada gülüp eğleniyoruz ama insanların iç dünyasında ne var? Çok şükür bana destek olan bir eşim var. Çok merhametli iki tane pırlanta gibi evladım var. Evet, çok insanı kaybettik ama benim çekirdek ailem çok güzel. Benim çocuklarım, Allah onlardan razı olsun. 18 yaşına girecek Kerem Şubat'ta. Yaşından her zaman olgun bir çocuk oldu. Kızım da öyle. Ama işte bizi de vuran şey oldu. Sağlık sorunları, yani bir büyük sağlık sıkıntıları geçirdik. Herkesin bir imtihanı var. Ben de sağlıkla sınanıyorum. Sevdiklerimin sağlığıyla sınanıyorum. Onların acısıyla sınandım. İsyan etmiyorum. Her zaman şey diyorum. Rabbim, isyan etmek istemiyorum. Tevekkül ediyorum. Bana dayanamayacağım. Beni isyankar edecek daha fazla dert verme. Bunun da üstesinden gelebileyim. Hayat çok boş. Bir anda bütün dünyanız, bütün şeyiniz, sanki ruhunuz çekiliyor bir haberle. Bu da geçecek inşallah. Ben de atlatacağım. Ben şu an kendi doktor işlerimi iptal ettim önce. Ablam bana kızıyor, senin de gitmen lazım. Ama o güç bende yok. Ben ilacıma tekrardan başladım. Evet, o bana kötü şeyler yaptı. <laughs> Nefret ediyorum o ilaçtan. Ama yok, ayakta duracağım, kendime dikkat edeceğim. Şu 2 haftalık süreci atlatalım. Ben kendime zaten döneceğim tekrardan. Her şey güzel olacak. Allah razı olsun Zeynep'im. Çiğdem abla. Yok, ben şey oluyorum Çiğdem abla. Ben kendimi çok öteliyorum böyle şeylerde. Yapamıyorum ben onu. Ben hep o fedakarlık modundayım. Hep yanımdaki iyi olsun modundayım.
Ben iyi olurum. Ben çok atlattım. Ben biliyorum babamın yanında ağlayamadığımı, odasında bana neler diyordu. Haklıydı. O sanıyordu ki biz onunla sonuçları çıkmadı. Kaç gün oldu dedi. Niye çıkmıyor sonuçlarım? Belki ben kanserim. Niye ilgilenmiyorsunuz? Halbuki bilmiyordu. Onkoloji doktoru farklı bir hastanede, Medical Park'taydı. Biz onu kandırıyorduk. Senin ciğerlerin su topluyor diye sadece. Onu kandırarak geçti o sürecimiz ve onu belli etmeden gayet neşeli davranıyordum, moralliydim. O uyuduğu zaman bütün hastane biliyordu çünkü. Bütün hasta yakınları, hemşireler biliyordu. Koridora çıkıp kendimi sıkı sıkı ağlıyordum. Gözyaşımı silip tekrar babamın yanına giriyordum. Hiçbir şey olmamış gibi. Ben atlatırım, ben geçerim. Benden daha önemli, daha kötü durumda benim sevdiğim insanlar. Önce onlar iyi olsun, ben sonra iyi olurum zaten. Onlar iyi olursa iyi olurum. İnsanı iyi yapan zaten bu değil mi? Sevdiklerimizin mutlu olması, sağlıklı olması değil mi? Bende şey var, farklı bir boyuta geçiyorum böyle şeylerde Ayşe. Zaten böyle çok nazlanmayı seven, mesela ameliyat oldum, kalktığım gibi temizlik yapıyorum. Yapamıyorum ben de o nazlanma. Ben tam tersi çok söylenen, çok sızlanan insanı da sevmem. İyiyim, iyiyim. Evlatlarım da iyi, ben de iyiyim. Kalktım tek kolla <laughs> hazırladım kahvaltımı, doyurdum karınlarını. Kocamı işe gönderdim, ütüsünü yaptım. Bunlar bir şey değil ya, benim ağrılarım bir şey değil ya. Bunlar dermanı, ya dermanı şöyle, beni öldüren bir hastalık değil, beni süründürüyor. Bu gelip geçer. Annem atlatsın da benimki beni öldürecek bir hastalık değil. Bu zaten benimle olan, yıllardır alıştığım. Ya bu da ne zaman çıktı bende? Babamın kaybından sonra bir anda. Hani aslında o zamanlar güçlüyüz, ayakta duruyoruz, mücadele ediyoruz ya çocuklar için, ailemiz için falan. Aslında bunlar, bu sıkıntılar insana hep bir yerde böyle sinsi sinsi hastalık olarak geliyor. Hiç kimseyle konuşasım yok. Kızlar da beni bırakmıyor. Ama biraz kendime kalayım. İşin kötüsü ağrım çok olduğu için ben genellikle moralim bozukken temizlik yaparım ve atarım. Mesela gardırobu komple indiririm, silerim, yeniden dizerim. Şu anda onu da yapamıyorum. Böyle mal gibi oturdum, kolum sarılı.
Geçecek. Kısa açıklamaydı. Başta yazarken de bir zorlandım. Yazdım sildim, yazdım sildim. Dedim açıklama yazmak bana da nasip oldu. Hepinize tekrardan teşekkür ederim. Tam kapatıyorum, aklıma bir şey geliyor. Tam kapatıyorum, laf lafı açıyor. Dualarınızı esirgemeyin. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Belki de buraya gelmek bana iyi gelir. Bilmiyorum, şu an o kadar böyle bir bilinmezliğin içindeyim ki. Gülsüm bana diyor ki iyi misin? Sabaha kadar uyudum mu, uyumadım düşündüm mü? O kadar beynim yorgun, o kadar böyle şeyim ki. Ne yapacağımın, ne olacağını bilmiyorum yani ben de. İyi haberler gelene kadar kendinize iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Suratınıza kapatmayayım. Artık bitti, kapatıyorum. Son. Hoşça kalın.